Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Balık Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlarım, sevgili balıklar. Ekim ayında sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım balıklar. Yanlışlıkla Ekim yerine Eylül, balık yerine Başak dersem lütfen bunlara takılmayın. Koç'tan başladım bu uyarıyı yapmaya balığa kadar. Çünkü bazen insanım, yanlış telaffuz ediyorum, farkında olmuyorum. Hemen oradan alıp yürüyenler oluyor. Balık mı başak mı karar ver diyenler oluyor arkadaşlar. Neye niyet ediyorsak o. Başlıkta ne yazıyorsa o. Evet balık burcu, senin niyetine bakalım Ekim ayı bize ne verecek? Ekim ayının genel enerjisi bize ne gösterecek arkadaşlar? Evet, aşıkları da verdi balık burcu. Evet, kolektife bir bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Evet Balık burcum, genel enerjine baktığımda önümüzdeki süreçte duyguları bir kenara bırakıp mantıkla hareket edeceğin bir dönem başlayacak senin için. Böyle işine yaramayan insanlardan arınacaksın. <clears throat> Ya da gerçekten çıkar ile sana yaklaşan insanlardan kurtulacaksın. Bu senin çok işine yarayacak diyor. Eleyeceksin hayatından birçok insanı eleyeceksin. İş ile alakalı karşına mükemmel bir fırsat çıkacak. Kendi mesleğini icra edebileceğin, bununla alakalı bir göz aydınlığı yaşayacağın dönem olacak olarak gözüküyor. Sadece birazcık evraklarla uğraşacaksın ve bu konularda da birazcık dikkatli olman gerekecek diyor. İş ile alakalı mesleğini icra edebilirsin ama ekstradan diyor ki liderlik pozisyonuna da çıkabilirsin. Yani kendini ispat edeceğin çalışıyorsundur. Kendini ispat edip bir üst kademeye çıkabilirsin arkadaşım. Ekim ayı senin için gerçekten bir toparlanma ayı.
Maddi olarak da toparlanacağın bir dönem olacak diyor. Aile ile alakalı, aile birliği ile alakalı da ilgilenmen gereken insanların olduğunu, birazcık böyle etrafındaki kan bağın olan kişilere ya da birinci dereceden aile yakınlarına ilgi alaka göstermen gereken durumlar olabilir dedi. Anne, baba, kardeş gibi yakınlarına birazcık ilgi göstereceksin diyor arkadaşım. Aşk ile alakalı o kalbinde hissettiğin aşkı tekrar hissedeceksin. Ayaklarının yerden kesildiğini hissedeceksin. Böyle aniden gelen bir mesajla iki aşık tekrar başlangıç yapacaklar diyor. Kalbinin heyecanlanmasına neden olan olaylar yaşamışsın bu kişiyle alakalı ve muhtemelen yine aynı olayları yaşayacaksın. Ama diyor sanki benim hayatımda kimse yok. O zaman bu hayatına girecek olan yeni kişiyi de gösteriyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bir aşk kapını çalacak olarak veriyor. Peki klasik tarot ne verecek sevgili balıklar bakalım. Tılsım Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi, Değnek Dörtlüsü, Aziz, Kupa İkilisi, Kupa Dokuzlusu. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Bakın Aziz kartı ve Kupa Dokuzlusu. Bir kişiden haber bekliyorsun herhalde. Beklediğin haber gelecek ve senin bu konfor alanının genişlemesini sağlayacak. Maddiyatla alakalı kendine güvenin gelecek. Eline geçecek bir para ya da elde edeceğin bir yükseliş ya da elde edeceğin bir başlangıç kalbindeki kaygılardan arınmanı sağlayacak. Beklenen haber geliyor arkadaşım. O haberin gelmesiyle hane içerisinde de mutluluk yaşanacak olarak gözüküyor. Evet, devam ediyorum. Değnek Prensi, Ay kartı, Kule, Değnek Beşlisi, Kader Çarkı, Değnek Ası. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarımız burada tartışmaların ya da kaosun içinde kalabilirsin Ekim ayında. Bulunduğun ortamda birileri seni tetikleyebilir. İş ya da sosyal çevrenle alakalı ya da akrabalarınla alakalı. Gireceğin bir kalabalıkta sinirlerine hakim olamayabilirsin. Ama diyor ki dikkat et, tetikleyecekler. Önce sakin kalıp durumun görünmeyen yüzünü öğrenirsen sinirlenmemen gerektiğini anlayacaksın. Sakinlikle halledeceksin. Ama ilk olarak öfkeyle girersen olay biraz büyüyebilir diyor arkadaşım. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor.
Değnek yedilisi, değnek üçlüsü, araba, tılsım ası, İmparatoriçe ve kupa şövalyesi. Evet, bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım, bir yol görünüyor size. Yolculuk ama tam böyle hayatın içinde kendi kendine bile tartıştığın, kendi kendine bile kavga ettiğin, tahammül seviyenin gerçekten çok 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 yerlere düştüğü bir döngüde açılan bir kapı bak. Az önce dedik ki birinden haber geliyor diye. Açılan bir kapı, evet, bir kişinin desteğiyle İmparatoriçe senin rahatlamanı sağlayacak. Sonrasında sana yol görünüyor arkadaşım. Bir yolculuk, bir yer değiştirme, bir şehir değiştirme durumun olabilir. Tamamen seçim sende olacak. Değişimi istersen yaşayacaksın, istemezsen yaşamayacaksın diyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelerdir? Bir de buna bakalım arkadaşım. Teslimiyet, gurur, baskı, hasret, içe dönüş <clears throat> ve şefkat. Şimdi aklındaki kişi bazı kişiler tarafından baskı altında olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani belki aile bireyleri, belki hane içerisindeki bazı kişiler baskı altındayım diyor. İçime döndüm. Evet, şu an sessizleştim ama diyor baskı altındayım, birazcık da çıkamıyorum. Ayrıca gururunu kıracak bir takım şeyler yapmış olabilirsiniz. Çünkü aslında ruhen sana teslimim, duygu olarak sana teslimim. Adım atamıyorum, bir taraftan da gurur yapıyorum diyor. Belki de baskı altında olduğu konu kendi gururu da olabilir. Ama sizi fazlasıyla özlemiş. Çok fazla aşırı bir özlem enerjisi içinde olduğunu söylüyor ve diyor ki direkt olarak ilişki adı altında adım atamasam da merhametine sığındığım için, aşkına, merhametine, şefkatine sığındığım için başka bir bahane de olsa adım atacağım diyor. Çünkü özlem duygusu çok yükselmiş diyor arkadaşlar. Peki yeşil destenin sana mesajı nedir bakalım? Merak, şifacı, çocuk, çaba, Mukadderat ve mezar. Evet, burada yaşadığınız bitişi söylüyor yine. Bir bitiş yaşanmış diyor mezarla birlikte. Ama aklında hala soru işareti var ve ciddi manada da merak ettiği bir dönemde diyor arkadaşlar. Kendini geriye çekmiş olabilir. Birazcık da ilişkinin kadersel bir ilişki olduğuna güvendiği için kendini geri çekmiş ve seninle alakalı verdiği çabaları, ilişkiyle alakalı verdiği çabaları düşünüyor. Ve diyor ki şifa sürecine gireceğiz. Evet, yeteri kadar çabaladım. Bundan sonraki süreç bizim için şifa olacak, buna inanıyor. Ve tekrardan bir başlangıç olacak sizin için diyor. Karşı tarafta bunun için çabalayacak diyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.